Bu tat beni deli ediyor.
Yeni Dandi Diyet. Tatlı deli bir diyet.
Bir şehir kuracaksak önceden bir sonarla yer altını inceleyebiliriz.
Beyindeki dalgaları ve düşünceleri ortaya çıkaracak bir alet yapmak isterdim.
Benim icat etmek istediğim robot öyle deneylerde kullanılan.
Biz şimdilik yakın geleceği düşünüyoruz. 2000'li yılların başlarını. İş Elektronik Bankacılık Merkezi'nde 250 uzmanımız o yıllarda devreye girecek hizmetler üzerinde çalışıyor. Elektronik sistemimiz ise yeni yüzyıla şimdiden hazır.
Moleküllerin evrenle nasıl ilişki kurduklarını anlayabilirsek belki biz de evrendeki her şeyle iletişim kurabilir, hatta onları yönlendirebiliriz.
Biz onların dünyasında var olabilmek için çalışıyoruz.
Tırnaklarınız tıpkı bir alet gibi zorlanır, gün boyu çatlar, çizilir, yırtılır, kırılır. Yeni Vazelin Yoğun Bakım El ve Tırnak Losyonu. Tırnakları güçlendiren el losyonu. Keratin, aloe ve E vitaminli. Vazelin Yoğun Bakım El ve Tırnak Losyonu. Yumuşacık eller, güçlü tırnaklar için.
Annem ama önce arkadaşım. Her şeyi paylaşırız. Beni anlar, destekler. Her zaman iyisini seçer.
Her zaman.
Onu çok seviyorum.
Evin, bugünün çocuklarına, bugünün annelerine.
Yine harika oldu.
<laughs> Pahalı deterjanlara hayır deyin. Yeni ABC Ultramatik'e evet deyin.
Bakın bunlar pahalı bir ultramatikle yıkandı. Bunlar ise yeni ABC ultramatikle. Fark yok. Öyleyse neden daha fazla ödeyelim?
Yeni ABC Ultramatik. Farkı fiyatı.
101.
101.
101.
101 Arçelik fırsatı 30 Kasım'a kadar kaçırmayın.
Yeni bir otomobil, yeni bir yaşam biçimi. Geniş, çok geniş bir iç dünya. Atak, seri, konfor, benzersiz ve kucak açtığı herkes için. Yeni Renault 21 Optima. Bu konfora, prestije çok kolay ulaşacaksınız.
Yarım saattir dil döküyorum. Bak oğlum, o senin kardeşin. Düşünsene sen kocaman adam oldun, başka şeyle yıkanmıyorsun. O daha minicik bebek. Onun gözleri çok daha hassas. Hem ne kadar ayıp şey. İnsan kardeşine şampuanını vermez mi? Ses yok. Bir dakika, galiba anlaştık. Aferin benim akıllı oğluma, söz. Bundan sonra sana büyük boy Dalin, ona küçük boy.
Bebe şampuanı Dalin'dir. Anneler bilirler.